Suyu normal su koyup ondan sonra ocağın üzerine koyacaksınız. Önceden suyu kesinlikle koyup kaynatmayacaksınız. Karıştıracaksınız. Kahve eridi mi bir taşım kabardıktan sonra alacaksınız, servisini yapacaksınız.
Bugün 1 Ekim Dünya Kahve Günü. Milas'ta en eski kahve satan yer neresi dedik? Fahri Öner dediler. Gelin birlikte içeriye girelim. Bu arada Cumhuriyet Caddesi'nde Milas'ta. Gelin birlikte tanıyalım. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Şimdi bugün Dünya Kahve Günü. Sorduk Milas'ta en eski kahve satıcısı kim burada diye, direkt Fahri Öner dediler. Öncelikle sizi tanımakla başlayalım.
Evet. Ben Fahri Öner, 1947 Milas doğumluyum. Baba mesleğidir bizim bu meslek. 1955 yılından bu yana babam rahmetli bu işi yapardı. 1971 yılında kendisi rahmetli oldu. Daha sonra biz aile işletmesi olarak önce annemizin üzerine, daha sonra kendi üzerime almak suretiyle 1 Ağustos 1983'ten bu yana fiilen bu iş yerimde işime devam etmekteyim. Marka olarak Fahri Öner Türk Kahvesi ismini tescil ettirdim. O zamandan bu zamana da tescilli olaraktan markalı olarak Fahri Öner Türk Kahvesi Milas'ımızda satılmaktadır. Kahvelerimizi biz ithalatçılardan almaktayız. Türkiye'ye yurt dışından getiren ithalatçılardan. Kahve iyi olabilmesi için öncelikle çiğ kahve alırken dikkat etmek lazım. Çünkü çok farklı ülkelerden de ithalat yapılıyor. Karıştırıyorlar bazı ithalatçılar. Dolayısıyla tüketiciler sadece makinesindeki kavrulmuş kahveyi görerekten onun yanında öğütüp veren meslektaşlarımızın kahvelerinin çok iyi olacağı inancına kapılmasınlar. Tatmadıktan sonra kesinlikle belli olmaz. Nitekim farklı noktalardan kahve alıp da beğenmeyip ertesi gün bizden gelip kahvemizden alan müşterilerimiz çok vardır. Biz babamızdan gördüğümüz prensipleri aynen devam ettiriyoruz. Babamın sağ olduğu yıllarda bu ithalat işini devlet organize ediyordu. Tekel İdaresi tarafından ithalat yapılıyordu. Bütün kuru kahve işletmecileri o zamanki ismiyle tahmis diye isimlendirilirdi. Tekel İdaresi'nden alırdı çiğ kahveyi, kavurup öğütüp satışını sunarlardı. Daha sonra yapılan değişiklikle bu işi devletle uygun olmadığı ithalat işinin rahmetli Maliye Bakanı Adnan Kahveci zamanında iptal edildi. Daha sonra da özel sektöre bu işler bırakıldı. Çiğ kahve olarak biz alırız. Aldıktan sonra çiğ kahvemizi kendimizin kavurma makinemiz var. LPG ile ısıtmalıdır ve hepsinin aynı renkte olabilmesi için elektrik motoruyla kavurma kazanı devamlı döner. Döndükçe renkle aynı hale alır hepsinde.
Eskiden ise babam rahmetli zamanında fırınlarda kavurturduk. Fırınlarda lamananın içerisine konulurdu. Arada sırada fırın başındaki ocakçı çıkartır lamanayı, karıştırır. Ama ona rağmen de yine alacalı vereceli olurdu kahve. Tam böyle şimdiki gibi hepsi aynı renkte olmazdı. Ve geçmişte yine ninelerimiz anlatırlardı dibek kahvesi. Taş dibeklerde döverlerdi. Zaman zaman işte ekonomik sıkıntılar sebebiyle kahve ithalatı durdurulmuştur. O dönemlerde de bazı çok aşırı kahve düşkünü olanlar nohutu kavurup, nohutu dövüp kahve yerine içerlerdi. Ben hatırlıyorum çocukluğumda. Çok şükür o günler geçti. Pişirmesine gelince de öncelikle kahve şekerle pişirilecekse şekerle birlikte, sade ise sade kahveyi koyup bir fincan için o iyi bir kahve yapabilmek için tepeleme bir tatlı kaşığı kahve koymak lazım veya 2 çay kaşığı koymak lazım. Suyu normal su koyup ondan sonra ocağın üzerine koyacaksınız. Önceden suyu kesinlikle koyup kaynatmayacaksınız. Karıştıracaksınız. Kahve eridi mi bir taşım kabardıktan sonra alacaksınız, servisini yapacaksınız. Bu şekilde kahveyi iyi bir kahve olarak içmek istiyorsanız uygulamasını da böyle yapmanız lazım. Hatta daha da eskiden evlerde topraktan böyle tavalar vardı. Onun içerisinde odun ateşinin üzerinde devamlı sallamak suretiyle evde kavurma işlemleri yapılır. Daha sonra da dediğim o taş dibeklerde döverlerdi.
Geçmişi düşündüğünüz zaman babanız zamanında o 1955'te başladı demiştiniz. O zamanlar hatırladığınızda Milas'ta nasıl bir ortam vardı? O zamanki kahve satışları nasıldı? Rağbet nasıldı?
Kahve satışları gitgide tabii arttı. Kahvenin yararları da profesörler tarafından televizyon programlarında anlatıldıkça özellikle son araştırmalarda ileri yaş grubunda olan kişiler için Alzheimer hastalığını önlediği anlatıldı. Bu yüzden talep artıyor ve tabii ki siz de kaliteli kahve üretirseniz müşteri size geliyor açıkçası. Kaliteli kahve üretmezseniz bir daha uğramaz zaten. Kahve çekirdeği aynı zamanda Nescafe'nin de ham maddesidir. Cappuccino'nun da hepsinin, yani önemli olan çekirdek kahvedir. Çekirdek kahvenin işleniş şekline göre isimleri vardır. Bizim Türkiye'deki işleniş şeklinden dolayı Türk kahvesi ismini almıştır. Bizdeki kahvenin fiyatı, biz ekstra kahve kullanıyoruz, 500 TL kilogram fiyatıdır şu anda. Ama daha düşük fiyatlı kahveler var dediğim gibi. Ona göre de satış fiyatları da düşük. Ama müşteri memnun olmayınca gelip mecburen iyi kahve alıyor tabii. Pazara gittiğimizde nasıl farklı fiyatlar, domatesler varsa aynı şey yani. Ürünün kalitesine göre bir fiyatı var.
Peki siz kahveyi nasıl seviyorsunuz? Yıllardan beri bu işin içindesiniz.
Sade. Yani kahvenin tadına tam varmak için ben şekersiz olarak içerim.
Sade içiyorsunuz. Günde kaç fincan, kaç defa?
Valla günde 2 fincan tavsiye ediliyor. Mide sorununuz yok ise günde 2-3 fincan içebilirsiniz diye profesörlerimiz tavsiyede bulunuyorlar.
Milas'ın en eski kahvecisindeyiz değerli izleyenler. Dünya Kahve Günü'nde Fahri amcamızdan iyi kahve nasıl olur, iyi kahve nasıl pişirilir onun ayrıntılarını öğrendik. Ne diyelim, bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır demişler. Bol bol hatırlarınız olması dileğiyle kahve gününüz kutlu olsun.
Siz kardeş misiniz?
Değiliz arkadaşım. Bunlar sipariş üçü.
Bunlar da bana bir olur da.
Evet.
Eskiden mi?
Arkadaşım evet. Aynı köyde duruyoruz.
Tek şey
Tek kişi açıklar. Evet.